Niye kaçıyorsun?
Lütfen Behlül. Burada olmaz.
Ne olmaz?
Özür dilemek için çok aradım seni, açmadın. Şimdi burada konuşmayalım.
Arabanın hesabını mı soracağımı zannediyorsun?
Özür dilerim. İnan ki kendimi kaybettim.
Ben arabada değilim Elif. Sattım gitti. Yenisini bile aldım. Umurumda bile değil. Ben niye bu kadar saçmaladığını merak ediyorum sadece. Akıl sağlığından endişe ettim. Elif. Seni özledim.
Behlül. Ben de seni çok özledim. Deli gibi özledim hem de. Bu sabaha kadar resmen canım acıyordu. Bir de hayatımda hiç olmayacağını düşünüyordum. Şimdi birlikte eve gidiyoruz.
Hayat.
O saatte sporda olacağımı bildiğin için geldin değil mi?
Evet söyledim ya. Seni özledim. Kimdi?
Bak sen de aynı şeyi bana yapıyorsun işte, gördün mü? Ben yaptığım zaman olay oluyor.
Hayır. Ben görüşmediğimiz zamanlarda hayatındaki kimdi diye soruyorum.
Biri olmadı.
Ne bileyim bir aydır ayrıyız. Bana da çok kızgındın. Olabilir yani.
Sen beni kendinle karıştırıyorsun. Senin hayatında bir sürü kadın oldu tabii. Oldu değil mi?
Elif lütfen önüne bak, huzursuzluk çıkarma.
Ben çıkıyorum. Peyker galeriye erken gitmek istiyor haklı olarak. Nihat da onunla olacak tabii. Bakıcı da hastaymış. İnşallah bir aksilik olmaz da idare edebilirim onlar gelene kadar. Sen ne yapacaksın?
Bilmiyorum. Belki kulübe giderim.
Tamam.
Alo?
Merhaba Elif, müsait değilsin galiba.
Müsait değilim.
Kusura bakma, ararsın diye bekledim. Aramayınca arayayım dedim. Provadasın galiba.
Hayır. Erkek arkadaşım var yanımda. Yanlış anlar diye çekiniyorum.
Anladım. Çok özür dilerim, rahatsız ettim.
Rica ederim.
Şimdi tamamen siliyorum telefonunu telefonumdan.
Teşekkür ederim.
Hoşça kal.
Hoşça kalın. İlişkin falan olduğu biri değil vallahi. Benden hoşlanıyor, sürekli arıyor ama ben yüz vermiyorum.
Hiçbir şey bilmek istemiyorum. Hadi yatağa.
Gerçekten senin için ne ifade ediyorum Behlül? Bilmek istiyorum. Niçin tekrar başladık? Bir sonraki ayrılığa kadar mı barıştık? Ben artık önümü görmek istiyorum.
Ben de bugün sadece sana yakın olmak istiyorum. Bunları yarın konuşabilir miyiz? Lütfen.